Zügar Boğazı'ndayım. Dün gece burada yattım. Yolu aşağıdan Uzundere'nin içinden bu tarafa doğru geliyor buranın. Saat <laughs> 7.30 ve millet piknik için buraya geldi. Ben 8'de falan video çekerim diye düşündüm ama nasip olmadı. İlk buraya geliniyor. Çöpler var. Aslında millet çöplerini topluyor. <laughs> Kimisi de buraya <laughs> ayakkabılarını atmış. Allah'ım ya. Kemal tancalarını atmış çöpe. Sanki burada yani kim giyebilir? Diyeyim, kim alabilir? Hem de çöpün yanına koymuş yani ayakkabıları. Çöpü çöp tenekesinin içine koysalar bile burada hayvanlar, köpek olabilir, ayı olabilir. Şeyi yaptığı için, çöpleri karıştırdığı için sizin çöpleri toplamanız, almanız bir şey ifade etmiyor. Burada hayrat çeşmesi yapılmış ama akmıyor suyu. İlgilenen de olmamış. Bu sene de böyleydi yani. Biz Nisan mı, Mayıs ayında mı ne gelmiştik? O zaman da böyleydi burası. Böyle oturulacak yerler var. Ortalık hep çöp. Dediğim gibi sadece millet belki çöpünü toplamış da olabilir ama hayvanlar gelip dağıttığı için de ortalık çöp olmuş olabilir. Çardaklar var. Pek burayı tercih etmiyorlar çünkü buradaki su, çeşme akmıyor. Millet suyun olduğu yere gidiyor genelde. Burada da bir tane ormanın içinde, ağaçların içinde bir kamelya daha var. Su borusu da var ama belki patlağı daha ileriden olabilir. O nedenle akmıyordur. Ormanın içinde yürüyüş de yapılabilir ama genelde millet buraya piknik, cağ kebap yapmak için geliyor. Herkes.
Motoru buraya park ettim. Burada da mescit var. Selamünaleyküm. Çeşmeler, iki tane akan çeşme var. Ah, millet karnını getirmiş. Saat 7.30'da piknik için burada millet. Bura fıstık gibi yer. Cümle belli, muhteşem, süper, harika. Burada tuvalet, bay bayan tuvalet ama içi berbat. Ha, suyu da akmıyor herhalde. Onun.
Çam ağaçlarının arasında. Gece burada kalanlar var. Belki otunu biçenler ya da burada hayvanı olanlar, çobanlık yapanlardır. Kamyonetle yukarıya çıktı. Sabahleyin de geri döndü. Kimse. Biraz çöp topladım. Çöp kutusunun içine attım ama işte saat 5.30-6 gibi. 7'de uyandığımda çöp dağılmıştı kesin. Hayvanlar yaptı. Belki kargalar bile olabilir. Buraya da bir tane kamelya konulmuş. Yukarıdan bakınca, bu taraftan bakınca içeride bir piknik alanının olduğu belli olmuyor. Buraya da gelinebilir. Tabi pet su ya da damacanalarla su alıp burada da oturulabilir. Geniş bir alan. Yukarıdaki alanda ot biçiyorlar herhalde. Biçilmiş otları. Ağaçlar yükseldikçe azalıyor. Bunların boyları bayağı bir var. Ve hepsi çok düzgün ağaçlar. Mayıs ayında geldiğimizde burası yemyeşildi. Her taraf otluk.
Mantar çıkmış. Ellemek de doğru değil de her önümüze gelene parmak atıyoruz. Ben bu sene ilk gelmiştim kardeşimle beraber motosikletle. <sighs> İlk geldiğimde de çok beğendim. İlk yattığımız gece burada yine mescitte yattık. Çok soğuktu. Çok üşüdüm. Bugün soğuk değildi ama uykum ara ara bölündü. Çok bölündü. 20-30 kere uyanmışımdır. Rüyalarla, ondan sonra susayarak, susadığım için yani. Sigara paketleri, boş sigara paketleri, damacana, yağ kutuları, sıvı yağ kutuları atılmış. Şöyle set çekilmiş. Seli önlemek için. Birkaç yere. Belki de aşağıdaki şeyi önlemek için. İşte yolu bozmasın diye de olabilir. Yaptıkları yolu. Çünkü tam yolun üzerinde bayağı bir kum birikintisi var. Dere kumla dolmuş. Ondan sonra böyle bir önlem almışlar herhalde. Şurada aşağı ininceye kadar bayağı bir şu setlerden yapılmış. Yukarıya da yapılmış aslında da engellememiş herhalde.
Yolu bozabilecek suyun geldiği yerlere, dereler, dere yataklarına şu setlerden yapılmış. Geri dönüyorum artık. Yürüyüşüm çok uzun sürmedi ama çok güzeldi. Artık burnum koku almıyor niyeyse. İlkbaharda daha güzeldi buranın kokusu, çam kokuları, çiçek kokuları. Artık o kokuları duyamıyorum. Belki burnum kapalı. <laughs> O yüzden olabilir. Yukarıda, tam yukarıda, şurada, tepenin orada davar var. Belki o davarın içindeki köpekler de aç oldukları için çöpü karıştırmış olabilirler. Onun için insanların çöplerini yanında geri götürmeleri gerekiyor. Böyle yerlerde. Şey olsa bile, çöp kutusu olsa bile. Çünkü karıştırabiliyor hayvanlar aç oldukları için. Ayılar kapağı kapalı olsa bile şey yapabilir, karıştırabilir. <laughs> Yani başka bir şey, bir yer bulunamamış herhalde. Yolun tam kenarına bir döner ocağı, ocak değil taşlar birleştirilmiş. Her yerde var ama o piknik alanında 1-2 metre aralıklarla her yere o taşları biriktirmişler. Sanki öncekinin yaptığı yer beğenilmemiş de bunlar yapmış, bunlar da yapmış, ihtiyaç duymuş da bunlar da yapmış gibi.
Karşı taraf, karşı tepeye çıkmıştım. <sighs> Birkaç sene önce, 3 sene önceydi herhalde. Motosikletle de geçtim oradan. Tepe o tepe ise eğer. Yeni çam fidanları çıkmış. Büyük çam, uzun çam fidanlarının arasında. Bira şişeleri, tavuk şeyleri, tabakları, satın alınan o şeyler, köpük. Arada tek tük kurumuş çam ağaçları var. Orman işletmesinin binasının olduğu yerde de bazı çam ağaçlarını baltayla vura vura yani yanına şey yapmışlar, içeri kadar götürmüşler. Ya çıra için ya da ileride yıkarız, işte keseriz diye yavaş yavaş kurutup çamı düşürmek için, kurutmak için yapmışlar.
Tuvalet, bir daha söyleyeyim. Atıl durumda çünkü ne çeşmesi ne de tuvalet deliklerinin ora çalışır durumda. Tuvalet deliklerinin ora dolmuş. Çeşme de akmıyor. Orman işletmesine ait bina da ormanın binası diyorlar artık, işletmesinin binası mı değil mi bilmiyorum. Buramda su akmıyor herhalde. Tuvalet var içeride ama böyle pet şişelerle konulmuş. Şu musluk akmıyor. Tuvalette kullanıyorlar ama şu suyla. Uy uy. Güzel bina ama içi şu anda kimse olmadığı için temizleyeni. Burası da atıl durumda. Ay ay. Oradaki su da akmıyor. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Ben de geziyorum. Kamelyalar. Kamelyalar. Millet döner için odun arıyor.
Ağaç. Araçlar buradan da geçtiklerine göre vay be diyorum. Burayı baltay vura vura unutmuşlar. Belki çıra için, belki de başka bir şey için. Orada da bir ateş ocağı taşlardan kurulmuş. Azıcık yokuş görsem hemen nefes nefese kalıyorum. Pet su şişeleri buraya kadar gelmiş ama <laughs> geri gitmemiş. Bira şişesi. Pet su şişesi. Poşetler belki onları köpekler ya da ayılar da getirmiş olabilir. Buzlu çay ya da soğuk çay şişesi. Bu yokuş bayağı bir gidiyor. Belki de tepeye kadar. Yavaş yavaş buradan dönsem iyi olur.
Kızamık. Bunun yapraklarından yemek yapıyordu bizimkiler. Ekşimsi bir tadı var. Buradan herhalde kar suları geçiyor. Dere olmuş burası. Derenin içinde de küçük yeni çam fidanları.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Şu eşyaları almaya geldim mi?
Al, al, al benim Allah. Al.